Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Bugün Kotana'dayız, Taşlıca'dayız. Burada bir kaçak ihbarı üzerine geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalarda kaçağımızın mutfak dolabının altında olduğunu tespit ettik. Kaçağımız tam şu ayağın arkasında, tam şu dip tarafta, içeride. Şimdi dolabı söküp, kırıp, açıp orayı yapmaktansa e, şuradan hattımızı alacağız. Burayı açacağız. Sıcak su hattımızı buradan vereceğiz. E, çalışmalarımız bu yönde olacak. Ama kaçağın yerinde göreceğiz. İnşallah kaçağımız oradadır. Kaçağımızın yeri tam şunun altı. Evet değerli dostlar, şu an tamiratımızı yaptık elhamdülillah.